Selamlar arkadaşlar. 16 Nisan Salı günün maçlarıyla karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi ile başlayacak olursak Dortmund Atletico Madrid. Atletico Madrid ilk maçı 2-1 kazanmıştı. İlk maçta bol kart çıkmıştı. Ben yine bu maçta bolca kart olacağını düşünüyorum. Özellikle Atletico Madrid cephesinde. Son dakikalara doğru yenik skorla girerse Atletico Madrid daha da gergin olacaktır. Kırmızı kart bile çıkabilir. 4.5 kart üst öneririm. Ama kart oynamayı sevmeyenler için bir tercihim daha var. Dortmund'un ilk yarı bir golü bence oranı güzel, 1.61'den Dortmund'un ilk yarı bir golü denenebilir. Bu maç için tercihim 4.5 kart üst ve ilk yarı Dortmund golü. Barcelona Paris Saint Germain. Ben ilk maçta Paris Saint Germain'in 2 golünü almıştım. Bugün yine 2 gol önereceğim Paris Saint Germain'e. Özellikle ilk maçta oynamayan Hakimi bugün oynayacak. Çok önemli bir eksikti. İlk maç kart cezalısı oynayamamıştı. Bugün oynayacak. Deplasman 1.5 üst 1.74'ten öneririm. Southampton Preston. Southampton'a güveniyorum bugün. Kendi sahasında 2 gol atacaktır. Ev sahibi 1.5 üst 1.26 çok yüksek bir oran değil ama bu maç için baktım doğru düzgün oran da yok zaten. Ev sahibi 1.5 üst öneririm. Euroleague'de Maccabi Tel Aviv Baskonya. Maccabi Tel Aviv'in ben oynadığı oyunu gerçekten beğeniyorum. Kazanacaklardır bugün. Maç sonucu 1-1.39'dan alınır. Son maç Anadolu Efes Virtus Bologna. Anadolu Efes çok ağır favori bu maçta. 167.5 üstün gelmesini bekliyorum. Virtus Bologna'nın kadrosu çok yaşlı bir kadro. Özellikle ikinci yarıda daha da sahadan düşebilirler. Maç zaten Anadolu Efes'in sahasında. 167.5 üst dediğim gibi bence gelecektir. Herkese bol şans.